Bunları çek bak, buradakileri çek. Gel böyle. Çeke çeke.
Evet, Küçük Babiş İsmail sağda. Ersin abi. Büyük, büyük koşu geldi hazır.
Gel böyle gel. Gel.
Kıymetli misafirler, Burhaniye'den Ateş. Aslancalı güreşlerine başlayan develer gelir gelmez sol makasa girdiler. Aslancalı ve Ateş Ersin abinin kıymetli misafirler, havuk renkleri aynı olan pehlivan develer, her iki pehlivan deve sol makasla. Ağızbacı Özkan kapıya. Mami Burhaniye'den Mami rakibi sağda kıymetli misafirler. Sol makasa hızlı bir şekilde başlayan pehlivan develer Ateş ve Aslancalı. Sayın seyirciler, kıymetli misafirler, Aslancalı rakip olan Ateş, bakalım gol bağı hangisi de hazır tutuyorlar ayakta.
Ben bunları karşına atarım, hava atarım.
Böyle yakından çek.
Çekiyor musun?
Şu anda Ateş tengahıyla yüklendi kıymetli misafirler. Aslancalı kendini biraz geri aldı. İsmail abinin devenin rakibi kim? Hazır değil mi büyük kuşu? İsmail abi bundan sonra sen güreşeceksin. Sayın seyirciler, kıymetli misafirler, Çanakkale'den Aslancalı, Burhaniye'den Ateş şu anda dizmeklerin üzerine geldi. Bakalım Ateş Aslancalı hazırladı golü. Develer sol makasla kıymetli misafirler. Her iki pehlivan deve ustaca.
Tamam.
Ne oldu?
Yap orada istersen. Kapat artık. Ben fotoğraf çekeyim sana.
Ha?
Durdur.